Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. ALİGALİTV dünyayı geziyor, dünyayı geziyor ve gördüklerini sizinle paylaşmaya devam ediyor. Bu sabah çok güzel bir Akdeniz ülkesinde açtık gözümüzü. İşte Afrika'nın kuzeyinde Akdeniz'e kıyısı olan küçük bir ülkedeyiz. Neresi burası? Tunus'tayız arkadaşlar. Tunus'a geldik, dünyayı gezmeye devam ediyoruz ve Tunus'un Sus şehrindeyiz. Şöyle otelimi de göstereyim size. Güzel de bir otel aldık. Burası da sahili. Sizlerle Sus'u gezeceğiz arkadaşlar önümüzdeki birkaç gün. Şu plaja bakar mısınız? Bembeyaz çok güzel bir kumu var buranın plajının. Sus'ta başlayacak dünya turumuzun bu bölümü arkadaşlar. Duyduk ki Tunus'ta harika yemekler var, harika lezzetler var. Biz de paylaşalım dedik bu ilk videoda. Uzun bir ayrılıktan sonra dedim tekrar beraberiz. İnşallah bundan sonra devam edeceğiz. Seri bir şekilde videolar atmaya. Ama bu videoda Tunus'un enteresan ve güzel yemeklerini sizinle buluşturacağım. Harika sokak lezzetleri var. Hadi başlayalım. İlk lezzet durağımıza gidelim. Evet, ilk lezzetler brik ve frikaze yemek için yola çıkıyoruz. Atladık arabamıza. Hafif rüzgar çıktı. Önemli değil. Şamet diye bir restoranta gidiyoruz. Şimdi orayı övdüler bu brik ve frikasi için. Gidelim görelim bakalım. Tunus sokak yemekleri başlasın. Frikasi ve brik için şöyle küçük bir restoranta geldik. Bunlar burada güzel yapılıyormuş, iyi yapılıyormuş. Şöyle ara sokakta. Gayet işlek bir yer, güzel bir yer. Hep beraber göreceğiz. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Frikasi ve brik yemeği. Önce frikasimizi hazırlıyor arkadaş. Biraz acı koydu, biraz patates koydu. Yumurta koydu.
Salad da bu salad.
A little bit, why not? Little bit. Evet. Tonfish, ton balığı da koydu biraz. Biraz daha acı koydu. Hemen minik zeytinleri var. Bir iki tane zeytin koydu. Frikasimiz hazır. In plate. Okay. Yes. And brick. Evet. Frikasi ve briğimiz geldi. Brick. Bu bizim çiğ böreğimize benzeyen bir şey arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Bunu içeride yaptılar, göstermediler. Açık baklava yufkasını yağın içine atıyor, kızgın yağın. Onun içine iç malzemesini koyuyor ve bir yumurta kırıyor. Kapatıyor, çeviriyor. Biraz daha pişirip çıkartıyor hemen. Değişik bir pişirme tekniği var. Gösteremedim. Bu arada caddedeyiz. Çok ses var burada. Kusura bakmayın. Sesim de az geliyorsa. Şu da frikasimiz. Bu mini sandviç. Ayaküstü geçerken burada da gördüm böyle bir frikas diyor. Hemen yapıyorlar. Hop ayaküstü şurada Yiyip geçip gidiyorlar. Bunun içinde de ton balığı var, yumurta var, acı sos var, salata var, patates var. Biraz da böyle bu Tunus'un minik zeytinleri var. Çok lezzetli. Hadi bakalım ikisini de bir deneyelim. Nasıl? Evet. Neyle başlayalım? Frikasiyle başlayalım. Bu biraz sıcak soğusun. Şu frikasi nasıl bir şeymiş bir bakalım. Bu arada ekmeği çok yumuşak. Bizim şeye benziyor bunun ekmeği. Pişiye benziyor. Aynen. Pişi hamuruna benziyor. Onu ekmek şeklinde pişirmişler. İkiye bölüyor. Arasını şu şekilde dolduruyor. Lezzetli görünüyor. Hadi bakalım. Soğan da var içinde. Soğan, patates, yumurta, ton balığı, acı. Acı bunların Tunus'ta. Şu otobüs bir geçsin. Burada otobüsler inanılmaz sesli. Tunus'ta herisa diye bir acıları var. İnanılmaz lezzetli. Her yerde kullanıyorlar. Bu da lezzetli aynı pişi. Pişinin içine harika bir sandviç yapmışlar. Şurada minik zeytinler arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli. Süper. Şimdi biri deneyelim. Bu arada burası bayağı işleyen bir işletme. Sağda solda çok insan var. Sandalye sesleri, dışarıdan araba sesleri. Duydunuz. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama bakalım. Geriyi açıyoruz. Çıtır çıtır. Bunun içinde de patates, yumurta, ton balığı yine. Burada çok fazla patates, yumurta, ton balığı, zeytinyağı, zeytin ve tavuk kullanıyorlar. Değişik değişik varyasyonlarla. Ama bu çıtır çıtır çok güzel, çok ince bir hamura yapmışlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yumurta da tam pişmemiş içinde. Böyle orta pişmiş. Çok iyi. Şu frikasi ve grill. Harika. Bunları bitireceğim ve devam edeceğim.
Bir sonraki durakta görüşürüz. Bir adet frikasiye, küçük bir sandviç ve break 3 dinar 70 sent, 3.70. İnanılmaz ucuz. Ya 1 dinar 10 lira, işte 37 lira, 40 lira yapıyor ve ikisiyle doyabilirsiniz. İstiyorsanız bir tane daha yersiniz. 50 liraya karnınız doyar ve güzel kaliteli malzeme. Dost canlısı insanlar, güzel bir restoran. Bir sonraki durakta devam ediyoruz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Tunus'u, Sus'u gezmeye ve sokak lezzetlerini denemeye devam ediyoruz. Arkamda karşıda Esselam Fast Food diye bir yer var. Orada da değişik buraya özgü bir sandviç yapıyorlarmış. Adı Şapati. Şimdi karşıya geçeceğiz ve Şapati'yi deneyeceğiz. Buraya özgüymüş ve bu bölgede en iyi yaptıklarını iddia ediyorlar. Şu anda caddenin tam ortasındayım. Burası çok gürültülü. O yüzden hemen karşıya geçelim ve şapatimizi yiyelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar Esselam Fast Food'a geldik.
Cheese.
Zeyt bize şapati yapıyor. Hello Zeyt. Selam.
سلام أخويا.
Selam.
سلام.
Şimdi şapati
روح this روح.
şöyle bir ekmeğin içinde yapılıyor. What is this?
Spicy cheese.
Cheese. Okay, peynir koydu.
Spicy
Olsun little bit. Biraz acı koydu. Harissa.
mayonnaise.
This is harissa, yes?
Yes.
Harissa. Harissa buranın.
Mayonnaise.
Little bit, yes, please. Little bit. Biraz mayonez koydu.
Tuna.
Of course. Ton fish, ton balığı.
طيح إيدك خليه يصورك.
شوية salade.
İçine salat little bit. Biraz salata da olsun. Little bit. Okay.
This زيتونة.
No. Zeytin yok. Zeytin. Zeytinsiz olsun. Şimdi oraya bir this is egg. Zeyt. This eggs.
Star omelette. Omelette.
Omelet, yes.
Yes. أبوي.
Bir adet omlet kurdu. Zeyt bizim şapatimizi yapıyor arkadaşlar. Ekmekleri attı, ısıtıyor.
Cheese.
Of course, why not? Cheese we like. Bir tane omlet koydu buraya. Üstüne de bir tane peynir koydu. Ekmekler ısınıyor. İçine ton balığı koydu, salata koydu. Buranın acısı var. Herisa koydu. Biraz peynir, krem peynir, mayonez koydu. Ve şimdi şapatimizi kapatıyor.
Yes. Mon châssis.
This like is okay. Just if you cut it, cut it for me and we show it.
Coupé.
Tamamdır. Evet. Şapati buymuş. Şimdi geçelim bir arka tarafta masada yiyelim. Bakalım lezzeti nasılmış. Arkadaşlar şapatimiz geldi. Şöyle servis ediliyor. Yanında da ev yapımı patates veriyorlar. Şöyle güzel bir mayonez de var. Şapatiler bu şekilde birkaç parçaya böldüler.
Yaparken de anlattık. İçinde ton balığı var, soğan var, domates var, marul var, mayonez var, herisa var. Buranın salçası, buraya özgü bir salça. Başka ne var bunun içinde? Ton balığı var demiştik zaten. Yumurta var, omlet var. Çok güzel bir birleşim. Şöyle içinde göstereyim size. Ama bakalım lezzet nasıl? En önemlisi o. Şapati lezzet olarak gerçekten güzel. Şu ekmek de çok güzel. Tandır ekmeği gibi bir ekmek. İçine yapıyorlar. Dedikleri kadar var. Harika bir lezzet. Ton balığı, yumurta, salata. Yanında ev yapım patates. Güzel olmuş. Tunus lezzetleri devam edecek arkadaşlar. Burada birkaç şey daha var. Tatmadan gitmeyin dedikleri. Ben bunu bitireyim. Şapati araya gitmez. Şunu bir gömeyim. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar şapatiyi yedim. Çıktım gidiyorum ama şapatinin fiyatını söylemeyi unuttum. Şapati 4 dinar arkadaşlar. Bu arada bir Tunus dinarı 9 lira 25 kuruş civarında. 9 lira 30 kuruş civarında. Yani 4 dinar yaklaşık 37 lira yapıyor. 40 lira diyelim. Bir adet lezzetli bir şapati yemek istiyorsanız 40 lira vereceksiniz. Bence çok fazla değil, gayet uygun. Bu lezzete göre çok uygun. 40 lira günümüzde gerçekten hiçbir şey değil. Güzeldi, eğlenceliydi, lezzetliydi. Şimdi otele doğru gidiyorum. Bu arada Tunus sokaklarını geziyorum. Şöyle size de biraz göstereyim. Bakın böyle güzel kafeler var burada, insanlar oturuyor. Otelim karşıda. Şu değil, onun arkasındaki otel. Zaten sabah açılışta görmüştünüz plajını falan. Şimdi otele doğru gidiyorum. Yarın sokak lezzetlerine devam edeceğim. Bakalım neler gelecek. Çok değişik, çok harika lezzetler var burada. Damak tadı da tam bize uygun. Biraz baharatlı ama olsun, ben severim. Şimdilik kamerayı kapatıyorum. Bay bay. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar Tunus sokak lezzetlerini denemeye devam ediyoruz. Şimdi sırada leblebi diye bir yemek var. Tunus sokaklarında çok meşhurmuş. Şu karşıda adını okuyamadığımız yerde bu işi en iyi yapan yerlerden biriymiş. Şimdi geçeceğiz, leblebiyi test edeceğiz. Bakalım nasılmış, hep beraber göreceğiz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar leblebi yemeye geldik ama leblebide şöyle bir durum var. Öncelikle içine ekmeğinizi kendiniz doğramanız gerekiyor. Buradan leblebiyi koyacağınız kaseyi alıyorsunuz. Bilal bize yardım edecek. He will help us. Bu da Bilal.
Merhaba.
Selam Bilal.
So guys, we're gonna take the bread.
Yes.
Okay. First, what we're gonna do, follow me.
Take the bread and we cut it to small pieces.
Ekmekleri küçük küçük doğramamız gerekiyor içine.
Böyle mi? Aynen. Take your time. This is the fun to make it actually.
Okay.
You make it's like you participate.
Like home.
Yes, you participate to make it.
Bunun eğlencesi buradaymış.
Aynen.
Ekmeğinizi alıp doğruyorsunuz yiyeceğiniz kadar. Bu şekilde. Ekmeklerini yiyeceğimiz kadar doldurduk.
Yes. So now we're gonna give it to the man.
Şimdi gidiyoruz.
He's gonna put the sauce for us. Yeah.
Okay. Şimdi vereceğiz. Bizim için leblebinin sosunu koyacaklar. What there is in the sauce?
And the sauce there is hummus. <laughs>
Ah.
How you call this in Turkish?
Nohut, nohut.
Nohut, nohut.
Sosun içinde adından da anlayacağınız gibi nohut var, leblebi.
Aynen. Acılı sos. Orada var.
Chili sos, acılı sos.
Ha, chili sos var mı? Şey, limon da.
And
Limon, kimyon.
limon.
Kimyon.
Kimyon. Kimyon.
Spices. Kimyon.
Kimyon we call.
Kimyon, değil mi?
Kimyon, yes, kimyon.
Aha. We call it kimyon. Aynısı. I think it's the same.
Okay, aynı, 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 aynı. Hemen şurada hazırlıyor, bir bakalım. Şimdi bizimkini verdik ustamıza.
Here back you see.
Önce bir
لا حمص بالله.
et sulu nohutu koyuyor. Et suyuyla kaynıyor bu nohut bu arada. Gördüğünüz gibi şöyle koydu.
زدنا حمص بالله. C'est bon.
İnşallah.
After we put chili sauce.
Acılı bir sosumuz var. Onu koyuyoruz.
عادية عادية. مش برشا.
Okay.
اها.
O ne? What is this?
Oil, زيتين oil, olive oil, garlic, sarımsak.
Olive oil, zeytinyağı, sarımsak,
حطي كعبتين كيمون، kimyon, مرة yumurta.
kimyon, yumurta, aynen.
Ama it's half half as you see.
Half, half cook. Yarı pişmiş yumurta koyuyorlar.
Aynen.
O zaten o sıcakta biraz daha pişiyor.
Sonra iki tane bir şey.
And kaşık.
Sonra خل فما خل خل. اعطيني الليمونه صديق.
Şurada zeytin,
Aha, zeytin. This is like turş. Like turş.
turşu, zeytin ve limon yanında veriyorlar. Şu şekilde bir gösterelim.
هذا böyle like this.
Let me see.
Now we just need to mix it.
Yeah, we will mix it.
We will mix it.
Okay.
Then it becomes okay.
Okay, let's go to table.
We go to table. So guys, so when we mix it, böyle
Karıştıracağız şu şekilde leblebimizi. İçine koyduğu bütün malzemeleri birbirine sokup karıştırıyoruz.
aynen
Bilal bu işte usta bu arada.
lemon.
Citron. Biraz limon sıkacağız içine.
Şimdi bitti biraz. Not too much.
Bol acı koyduk. It's full spicy.
Aynen. Yes. Bismillah.
Bir tat bakalım Bilal.
Süper.
Yeah, babe.
Bu iki kişilik. This is for two person, yes? Or one person?
Yes. For two person can do.
Two person. Abi bu çok iyi ya. Sokak yemeklerini denemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Çok enteresan şeyler var. En güzellerinden biri de bu. Biz bunu gömelim. Bir sonraki lezzette görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada unutmadan söyleyeyim. Bu leziz leblebinin fiyatı 4 dinar. 4 dinarda yaklaşık 38-40 lira. Onu da söylemeden geçmeyelim. Arkadaşlar sokak lezzetlerinin sonuncusuyla devam ediyoruz. Sonuncusuna geldik. Yuba'dayız. Yuba'da levi yiyeceğiz. Şu arkadaşlar yapıyor. Burası çok güzel bir yer. Bayağı işlek bir yer. Bu işi de iyi yapıyorlarmış. Beraber test edelim. Videomuzu da burada sonlandıralım. Son lezzetimizle devam ediyoruz. Sabır bize levi yapacak.
What? I'm sorry, what is it? Oh, yeah.
<laughs>
<laughs> You like it or not?
Yeah, they like it, they bring us, that's why.
Really?
They like it.
<laughs> You're welcome, man.
Okay, he's making for us levi this Zaber. Zaber bize levi yapıyor.
Just I'm gonna finish those.
Okay, I wait, no problem. Evet arkadaşlar, Zaber bize sandviçlerimizi hazırlayacak. Şimdi temizliyor. Müziği de kapattı bizim için. Teşekkür ediyoruz. Thank you Zaber for music. Şimdi bizim what was the name? Lavin.
Mlawi, yeah.
Lavi. Lavi geliyor.
Mlawi, it's called Mlawi.
Lavi lavaştan geliyor herhalde. It's like lavaş. Evet, lavilerimizi hazırlayacak.
It's like what?
This lavi, lavaş. You know, it's lavaş in Turkey.
Lawash.
Maybe, I don't know. Forget it.
Ah, it's like your food in Turkish.
<laughs> Now this bread lavaş we call.
Yeah, you call it there lawash. Like that. It's spelled like that, lawash.
Yeah.
That's cool.
Maybe it's lavi lavaş. Evet, yumurtalarımız girdi. This for us, not the eggs.
Are you gonna? Yeah.
Eggs for us.
That's two eggs.
İki tane yumurta kırdı. Çok acı yapma dedim. Birer tane üçgen peynir koydu. Şimdi biz iki tane yaptırıyoruz. Çünkü iki kişi yiyeceğiz. Benimki soslu olan olacak. Oy oy oy.
So that's for your friend.
Harissa.
Yeah, Harissa.
Tunus harissa.
<laughs>
Harissa Arbi.
Okay, so this one is cool.
Yeah, little bit more maybe.
Okay.
Little bit more.
Okay, I see.
Ha? Geldiğimizden beri harissa yiyoruz. Yeter. Biraz az koy dedim ben. Little bit maybe.
Should I put a little bit more?
Little, little bit. Yeah, okay, not so much.
That's cool.
It's good, it's good, very good.
Okay.
Kaşarlar geliyor. Ne geliyor? What's this?
This is called Arab cheese.
Cheese, okay.
Yeah, the cheese called Arab.
Peynir. Bir Arap peyniriymiş o da. Bu biraz şeye benziyor. It look like pizza cheese.
Yeah. <laughs>
Yani kaşarlar da geldi.
Arkadaşlar, Tunus'ta 7-8 tane sokak lezzeti denedik. Sanırım en iyisi de bu olacak. Öyle görünüyor, en lezzetlisi.
That's enough for salad, right?
Her biri birbirinden lezzetliydi. Biraz soğan ye, little bit onion, little bit, little bit. Why not? Onion is good. Soğanlarımızı da koydu. Hepsi birbirinden lezzetliydi ama bu farklı görünüyor. Bakalım nasıl olacak. Şurada omletimiz de pişti. Şöyle ikiye böldü onu. Cheddar cheese.
Yeah, cheddar. Yeah.
Cheddar'ları koydu. Bu bildiğin 3-4 malzemeli pizza gibi oldu zaten şimdiden. Yeah. Okay. Perfect. Dürümlerimiz sarılıyor.
Roll it like.
Like zatla.
<laughs>
I know what is the word. I know.
That's no problem.
And I know what is the word. Nobody will understand.
Yeah, no.
Only my Tunisian friend, they will understand. <laughs> Biraz acılı mayonez koydu, biraz barbekü sos, biraz da normal mayonez koydu.
Oh, this
Onu da kapatıyor.
is alai with I.
Yeah. Ton fish you put? Yes.
Of course.
Yeah. Alright. Şimdi nereye gidiyorlar? Hemen gidelim biz de. Isınmaya gidiyor. Şöyle bir bakıra benzer bir şeyin içine koydu ısıtmak için. Altında da ocak yanıyor. Bunlar burada ısına dursun. Biz de yemeğe başlarken artık açarız tekrar kamerayı. Arkadaşlar, lavimiz geldi. Zaber bize dev gibi bir sandviç yaptı. Kapanışa da bu yakışırdı. Şöyle dev gibi bir lavi sandviç. Hemen bir deneyelim ne var ne yok. Arkada düğün var. Arkada düğün var. Fazla uzatmayacağım. Sandviç harika. Acılı, soslu, ton balıklı, yumurtalı, patatesli her şey var içinde. Müthiş bir sandviç. Tunus'a gelirseniz yediğim her şeyin altına imza atarım. Hepsi nefisti arkadaşlar. Belki en lezzetlilerinden biri de bu. Ama biri de deneyin. Birik de harika. Kanala da abone olmayı unutmayın. Videolar bundan sonra sırasıyla gelecek. Bir abonelik, küçük bir like, altına da bir şeyler yazarsanız sevinirim. Aligali'de kalın. Bay bay.
Lover, what's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am.